Kızılay'ı tabii çocukluğumuzdan beri tanıyoruz. O logo onunla birlikte hep bir ümit. Nerede acı varsa, nerede yara varsa hep orada gördük. Çadırlarıyla biliyoruz. İşte şu anda giymekle zevk duyduğum, onur duyduğum tişörtüyle, efendim logosuyla biliyoruz. Son 10 yılda özellikle bu ülkenin ve aynı zamanda yeryüzündeki bütün yaraların, acıların yanında bizim adımıza var olması bizim bir ümit kaynağımız, bir huzur kaynağımız. Yardım fikrini, başkalarına iyilik etme fikrini canlı tutması açısından Kızılay'ımızın itibarı, çalışmaları önemli ve öncelikli. Ben her vesileyle herkese, çünkü bu medeniyet başkalarını düşünmek üzerine kurulmuş bir medeniyettir. Kızılay'ın bu medeniyet fikrini kalplerde canlı tuttuğuna şahit oldum. Bundan sonra daha güzel işler de yapacaktır. Ayrıca yaklaşık 6 ay kadar da bir Kızılay çalışanı oldum. Hekim olarak Kızılay Kan Merkezi'nde çalıştım. İstanbul Çapa Kan Merkezi'nde çalıştım 1990'ların başında. Orada da gördüm. Kızılay çok özel ve güzel işler yapıyor. Bunları sessiz sakince yapıyor. Hani çığırtkanlık da yapmıyor. Elimizden geldiği kadar, yüreğimiz yettiği kadar, nefesimiz eriştiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Oluruz inşallah.